Rüyada anten görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Anten görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada anten görmek. Anten beklenmedik bir yerden ya da kimseden sevinçli bir haber ile tabir edilir. Anten, uzak yoldan gelen haberle yorumlanır. Evinize bir anten kurduğunuzu görmek, uzaktaki bir akrabanızdan haber alacağınıza veya beklediğiniz bir işinizin olacağına işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.